Muhasebe derslerinde konumuz gelir tablosu hesapları ile maliyet hesapları arasındaki ilişki. Bir önceki dersimizde gelir tablosu hesaplarına başlamıştık. Gelir tablosu hesaplarının işleyişinden bahsettik arkadaşlar. Ama gelir tablosu hesaplarına detaylı olarak başlamadan önce ve gelir tablosunu düzenlemeden önce maliyet hesaplarını da mutlaka bilmemiz gerekiyor. Çünkü maliyet hesapları işletmenin giderlerini takip ettiği hesaplardır. Genellikle bu gelir tablosundaki gider hesaplarıyla değil de maliyet hesaplarıyla takip edilir. Daha ayrıntılı bir gider takibi yapabilmek için ayrı bir 7 ile başlayan maliyet hesapları kullanılır. Bu şekilde daha ayrıntılı bir gider takibi yapılmış olur. Özellikle büyük işletmeler açısından. Ve bu maliyet hesapları 7 ile başlayan maliyet hesapları gelir tablosunda yer alabilmesi için altılı gider hesaplarına aktarılması gerekir. Bu işlemi yansıtma işlemi denir. Bunu birazdan anlatacağım. Kısaca mantığımız budur. Yani dönem içinde biz maliyet hesaplarını gider olarak giderlerimizi maliyet hesaplarına takip ederiz. Dönem sonlarında ilgili gelir tablosu hesaplarının gider hesaplarına aktarırız. Böylece buradaki maliyetlerimiz, giderlerimiz gelir tablosunda gösterilmiş olur. Maliyet hesaplarında daha ayrıntılı bir gider takibi yapabileceğimiz için 7 ile başlayan maliyet hesaplarını genelde işletmeler kullanır. Şimdi maliyet hesapları ile gelir tablosu hesapları arasındaki ilişki, maliyet hesapları mal ve hizmetlerin planlanan biçim niteliğine getirilmesi için yapılan giderlerin toplandığı ve maliyet unsurlarına dönüştürülerek izlendiği hesaplardır. İşletmenin yıl içerisinde elde ettiği gelirler 6 ile başlayan gelir hesaplarının alacağına, giderler ise 7 ile başlayan gider hesaplarının borcuna yazılır. Evet, buraya dikkat edelim. Bir önceki dersimizde 7 ile gider hesaplarının işleyişini demiştik ki 6 ile başlayan gider hesaplarının gider ortaya çıktığında borcuna yazılır. Maliyet hesapları için de arkadaşlar aynısı. 7 ile başlayan gider hesabımız ortaya çıktığında bu hesabın borcuna kayıt edilir. Fakat farkımız şu olacak. İşletme yıl içerisinde elde ettiği gelirleri direkt 6 ile başlayan gelir hesaplarına kaydederler. Alacağına kaydederler. Ama giderleri 6 ile başlayan gider hesaplarına değil de 7 ile başlayan maliyet hesaplarına kaydederler. Daha sonra bu 7 ile başlayan maliyet hesaplarını 6 ile başlayan gider hesaplarına aktarırlar. Bunun nedeni de dediğim gibi maliyet hesaplarında daha düzenli, daha planlı bir şekilde gider takibi yapılmaktadır. Bu nedenle maliyet hesaplarını kullanır işletmeler. İşletmeler giderlerini dönem içerisinde 7 ile başlayan ilgili maliyet yani gider hesaplarında takip ederler. Ve dönem sonlarında 6 ile başlayan ilgili gelir tablosu hesaplarının gider hesaplarına yansıtma hesapları aracılığıyla devrederler. Bu yansıtma hesapları da zaten maliyet hesaplarıdır. Bunları göreceğiz. Bunları kullanarak altılı hesapları devrediyoruz. Ve böylece bu giderler de gelir tablosunda yerini almış oluyor. Maliyet hesapları tek düzen hesap çerçevesinin 7. grubunda yer almakta olup 7A ve 7B şeklinde iki çeşide sahiptir. 7A seçeneğindeki maliyetler fonksiyon esasına göre izlenirken 7B seçeneğindeki gider çeşitleri esasına göre izlenmektedir. Bunu maliyet hesaplarını geçtiğimizde arkadaşlar bu konudan sonra orada daha detaylı bir şekilde 7A'yı 7B'yi zaten anlatacağım. Ama iki seçeneğimiz var. 7A ve 7B seçeneği. Burada 7A ve 7B seçeneği kullanacak işletmeler belirli. Her işletme kafasına göre bunları seçemiyor. Belirli bir limit var. Resmi gazetede belirlenen her yıl değişen bir limit var. O limiti aşanlar 7A'yı, aşamayanlar 7B'yi kullanıyor. 7A daha detaylı. Maliyetlerin fonksiyonuna göre daha çeşitli bir şekilde izleyebiliyor. 7B ise daha az hesap olan, daha genel, daha küçük işletmelerin kullandığı bir seçenek. Ama bunları biz giderler arkadaşlar tek düzen hesap planında 7 grubunda izliyoruz ve dönem sonlarında altılı hesaplara aktarıyoruz. Gelir tablosu hesapları ile maliyet hesapları arasında bir ilişki tabii ki burada söz konusu. Örneğin arkadaşlar şurada kısa bir örnek verdim. 760 arkadaşlar bir maliyet hesabı olarak pazarlama, satış ve dağıtım giderleri hesabı. Şimdi işletme pazarlama için bir gider yaptıysa hemen 760 hesabını kullanıyor. Fakat daha sonra dönem sonunda da bakın 631 pazarlama, satış ve dağıtım giderleri hesabı var. Bir gider hesabı. Hesabın ismi aynı. Biri maliyet hesabı, biri gelir tablosu hesabı. İşletme dönem içinde 631'i kullanmıyor. 760'ı kullanıyor. Burada takip ediyor. Pazarlama, satış ve dağıtım giderleri hesabında. Dönem sonu geldiğinde 760 buradaki tutarı 631 pazarlama, satış ve dağıtım giderleri hesabına aktarıyor. Çünkü aktarma işlemini yapmazsa gelir tablosunda sadece 6 ile başlayan hesaplar yer alır. Buradaki gider hesabımız yer almaz. Bu aktarma işlemini yapmazsa buradaki gider gelir tablosunda yer almayacak ve giderimiz gelir tablosunda yer almadığı için karımız daha fazla çıkacak. Gider olarak gösterilmemiş olacak. Aynı şekilde 770 genel yönetim giderleri hesabı. İşletme bir genel gider yaptığında, bir fatura ödediğinde hep devamlı 770'i kullanır. Fakat dönem sonunda 632 genel yönetim giderleri hesabına, gelir tablosu hesaplarından gider hesaplarına dönem sonunda bu aktarma işlemini yapar. Yansıtma hesapları ile. Yine örneğimize devam edelim. Örneğin 770 genel yönetim giderleri hesabı var arkadaşlar. Burada bir tablo çizdik. Bu büyük defter olsun. İlk önce ne demiştik? Kayıtlar borca gelir. Gider ortaya çıktığında ilgili gider hesabının borcuna kayıt yapılır. 770 genel yönetim giderleri hesabının borcuna kayıt olmuş. Daha sonra bu hesap yansıtma hesabı kullanılarak 771 genel yönetim giderleri yansıtma hesabı kullanılarak kapatılır. Yani 770 hesabı 771 hesabına devreder. Daha sonra 771 hesabı da gelir tablosu hesabının içinde yer alan 632 genel yönetim giderleri bir gider hesabı olan genel yönetim giderleri hesabına 771'den 632'ye aktarılır. 630 böylece gelir tablosu hesaplarını aktarmış olur. En sonunda 632 genel yönetim giderleri hesabını sonuç hesapları olan 69 grubuna 690 dönem karı veya zararı hesabına devrederek ben bu gideri dönem net karını veya zararını bulmak için gideri burada göstermiş olurum. Ve böylece buradaki en başta yaptığım benim 770'teki genel yönetim gideri en sondaki kar zararı hesaplarken bu gideri de kar zararı bulmak için gideri de hesaba katmış olurum. Ama bu giderleri daha iyi takip etmek için ilk önce 7'li hesapları kullanıyoruz. Yansıtma hesapları ile bakın burada aktarmayı yapıyoruz. İlgili gelir tablosu hesabının ilgili gider hesabına aktarmayı yapıyoruz. Zaten isimleri aynıdır. Bakın genel yönetim giderleri diyor 770. Burada da 632 genel yönetim giderleri hesabı diyor. En sonunda da ilgili gelir ve gider hesaplarını sonuç hesaplarına aktararak doğru bir şekilde gelir ve giderleri doğru bir şekilde kayıt ederek karımı veya zararımı bulmuş oluyorum. Maliyet hesapları arkadaşlar bu şekilde ama daha detaylı bir şekilde maliyet hesaplarını zaten maliyet hesapları konumuzda inceleyeceğiz. 7A ve 7B seçeneğini inceleyeceğiz. Yansıtmaları göreceğiz. Sadece ben burada mantığı anlatmak istedim. Mantığımız dediğim gibi yapılan giderleri ilk önce dönem içinde 7 ile başlayan maliyet hesaplarında takip edilir. Dönem sonlarında ilgili bunun aynı hesabı olan 6 ile başlayan gider hesabına aktarılır. Ve böylece maliyet hesaplarında ben giderleri sadece maliyet hesaplarında daha detaylı, daha planlı bir şekilde izlemiş olurum. Fakat bu giderlerin de benim karımı ve zararımı etkileyeceği için gelir tablosunda yer alması için altılı hesaplara aktarmasını da yapmam gerekiyor. Bu yüzden gelir tablosu hesapları ile maliyet hesapları arasında birebir ilişki bulunmaktadır.